Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yine bir bahçeme geldim. Bahçemi suluyorum. Böyle diplerine diplerine vereceksin. Bu güzelliği bir daha sizinle paylaşayım dedim. Bir daha dalında göstereyim dedim size. Dalında çok güzeller. Bu da olmuş. Bunlar da olmamışları. Şu da küçük. Çok güzeller Allah'ım. Şu da tombul bir şey olmuş. Çok güzeller Allah'ım. Bu güzelliği bir daha sizinle paylaşım dedim. Otlar da çok güzel oldu. Ha, bir de buraya saklanmış. Bubuk da eşlik yapıyor bana. Maşallah çok güzel oldular. Bu da çiçeği. Oo, buradaki çok yaman olmuş. Allah'ım ne güzel şeyler yaratmışsın ya Rabbi bizim için. Çok şükür olsun sana ya Rabbi. Hamdolsun ya Rabbi. İşte domateslerim de böyle. Küçük bir bahçem var. Kızım da orada bir işler yapıyor. Kızım da. Sulamasını da yapıyorum öyle. Çok yapraklarına değil de dibine dibine sulamak lazım.
Allah'ım dalında çok güzel oldular. Bazı arkadaşlarımız istemişti. Bir kere daha çekti. Bakalım diye. Süper oldular. İşte dertli dertli ötüyor. Çok güzel ot oldu. Bu fasulye gibi aynı. Kızım da topluyor orada. Gördüm seni. Hadi eyvallah arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Abone olmayı unutmayın.